11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü etkinlikleri kapsamında Niğde'de düzenlenen fidan dikme töreninde 100 bin fidan toprakla buluştu.
Ben daha önce bu işlerde çalışmış mıydım? Öyle oluyor değil mi?
Niğde'de Hıdırlık mevkiinde bulunan ormanda Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında Geleceğe Nefes, Dünyaya Nefes ve 100. Yıl Ormanları Kuruyoruz sloganı adı altında düzenlenen fidan dikme töreninde 100 bin fidan toprakla buluştu.
Biz buna biraz gübre falan kattık mı? Yok daha dur.
Düzenlenen programa yoğun katılım sağlandı.
Ya biz görünüyor muyuz?
Tabii ki.
Normal kamera.
Bugün 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü. Biz de bu vesileyle ilimizde inşallah 100 bin fidanımızı toprakla buluşturacağız. Niğde ilindeki orman potansiyeline baktığımız zaman bizim yüz ölçümümüzün yaklaşık 9'u orman. Yani bir anlamda aslında orman fakiri bir iliz. İnşallah bundan sonraki süreçte de ilimizde dikim anlamında daha fazla alanı orman yapmak anlamında çalışmalarımız olacak. Cumhuriyetimizin 100. yılı bu vesileyle biz de 100 bin fidanı toprakla buluşturmak istedik. Atatürk'ün güzel bir sözü var. Ormansız yurt yurt değildir diyor ülkemizin kurucusu. İnşallah bundan sonraki süreçte de ilimizde özellikle hazine ait kırsal alanda büyük ormanlık alanlar yapmak istiyoruz. Hemen ilimize yakın aslında Hançeli'de daha önceden yapılan bir çalışma var. Orada da oradaki ormanlık alanın ilimize ne kadar güzel bir değer kattığını görüyoruz. Sonuçta burada görev yaptığım süre içerisinde elimizden geldiğince olabildiğince ormanlık alanı inşallah yükselteceğiz. Tabii ormanlar sadece oksijen deposu değil, aynı zamanda rekreasyon alanı olarak, aynı zamanda hayvanlar için işte güzel bir habitat da oluşturuyor. Bu anlamda aslında bir ağaç diktiğimiz zaman sadece bir nefes vermiyoruz geleceğe, aynı zamanda hayvanlar için de güzel bir yaşam alanı oluşturuyoruz. Erozyon anlamda ormanların çok büyük bir katkısı var. Ben arkadaşlarıma da bu etkinlikten dolayı teşekkür ediyorum.
Bu sefer bu 11 Kasım çok daha değerli ve çok daha önemli, Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız 100 bin ağacın da toprakla buluştuğu, 100 bin fidan toprakla buluştuğu bir günde sizlerle beraberiz. Biz de bunun mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah geleceğe nefes, Cumhuriyetimize de nefes olacak. Gelecek nesillere nefes olacak bu ağaçlarımız ve Cumhuriyetimiz ilelebet var olacak diyoruz. Bugün bir kez daha ben Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına ve şehitlerimizi rahmetle anıyorum. İnşallah ağaçlarımız da geleceğe nefes olsun.
Sayın Valim buradayız.
Biraz açılın çocuklar da herkese yetecek kadar ağaç var. Bak biraz.
Hocam biz görünüyor muyuz?
Tabii ki.
Normal kamera.